Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şimdi babamlar hastaneye gidiyor. Dün endokrine gösterememiş sonuçları. Bugün annemi de götürüyor. Endokrine gidiyorlar şimdi. Onları uğurladım. E, saat şu anda dokuzu beş geçiyor. Ben annemlerle birlikte kahvaltı yaptım. Şimdi bulaşıklarımı toparlayacağım. Hayırlı haberlerle inşallah. Şimdi bulaşıklarımı toparlayacağım. Sonrasında da anneme yaprak içi hazırlayacağım. Allah razı olsun, getirdiğim yaprakları iki poşet sarmış, dolaba koymuş. Canım istediğinizde yersiniz diye. Bugünkü sardığında hem biraz dolaba hem de yemek için yapacak. Ben de içini hazırlayacağım onun. Bulaşıklarımı falan toparlayacağım. Şöyle evimi bir süpüreceğim. Bakalım meleğimden bugün nasıl haberler alacağız. Çok güzel, sağlık dolu hepimiz için çok güzel bir gün olsun inşallah. Şöyle bakın, bir taraftan da annem salamura yapıyor. Bunu dün gece ıslattık. Annem böyle demetledi. Bunu da bunu tuzlu suyuyla ısıtıp buna dökecekmiş. Burada da bugün saracağı yapraklar var arkadaşlar. Böyle ben de bulaşıklarımı toplayacağım. Şöyle biraz dağınığım. Burayı toparlayıp sonrasında Allah izin verirse annemin yaprak içini hazırlayacağım. Bulaşık makinemi boşaltmam gerekiyor. Dünden burası da dolu. Aa, babacığım bardakları boşaltmış. Vallahi Allah razı olsun. Şimdi toparlayacağım. Aslı, teyzeler seni özlemiş midir? Ha? Ben Elif Ada'yı özlüyorum de. Yatışına bakın. Değil mi şanslı? Her yer süpürülecek, annem bugün süpürge yapacak de. Şanslı. Elif Ada'yı özledin mi anneciğim? Hı? Gelecek kardeş değil mi bebeğim? Değil mi aşkım? Yatışa bak. Elif Ada gelsin, sev onu yine, tamam mı? Evet. Açtım arkadaşlar. Şifada bir uçsun evin içinde diye. Böyle kafesini şöyle kapağını açıyorum. O kendi çıkıyor. Camda sineklik var. O yüzden sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi nevresim takımlarını da değiştirdim. Artık şöyle elyaf yorganı kaldırdım. Buraya böyle battaniyeyi serdim. Minnoşumun, oy kurban olurum, hala yıkamadım. kırk sekiz gündür onu koklayarak uyuyorum. Ve yanında Elif Ada'nın sarıldığı Tiger'ın arkadaşlar. Şimdi buraları sileceğim. Hemen bir toz alacağım. Dün o tozdan sonra evin içini görseniz süpürge bile sapsarı toz doluyor. Bu bizim bahçede zeytin ağaçları olduğu için zeytin tozları da geliyor. Buraları silmem lazım o yüzden de. Bakın yeni dünyalar.
Böyle zeytin çiçekleri açıyor. Karşıda da zeytin var. Direkt toz oluyor. Böyle arkadaşlar, şanslı da beni izliyor. Toparlıyorum böyle, şimdi süpürüp toz alıp çıkacağım buradan da. Arkadaşlar bütün evi, koltukları, yatak odasını, çocuk odasını, mutfağı, her yeri süpürdüm, koridoru. Hani demiştim ya size sarı sarı polenler. Bakın resmen sapsarı polen doluyor süpürgeye. Hallettim. Şimdi üstümü giyineceğim. Bir kahve yapacağım kendime. Biraz sizinle sohbet edelim inşallah. O sensin ki görünmeyen ama her yerde bilinen, uzun yavaş hep gidilen senin yolundur Muhammed. O sensin ki aşkın özü, Yaradan'ın bakan gözü, insanlığın en son sözü senin dilinden Muhammed. O sensin ki aşkın özü, Yaradan'ın bakan gözü, İnsanlığın en son sözü senin dilinden Muhammed. O sensin ki aşkın özü, Yaradan'ın bakan gözü, İnsanlığın en son sözü senin dilinden Muhammed. Kısmı kitabımda seçili. Bugünkü okuyacağımız ve bitirdim. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. <clears throat> Ben bugün güne yedi buçukta başladım. Ee, babam kahvaltı hazırlamış. Saat sekize doğru beni kaldı. Yani yedi, sekize yirmi varken falan beni kaldırdı. Birlikte kahvaltı yaptık. Allah razı olsun valla. O kadar iyi geldiler ki bana. Sonra onlar dokuzu on geçe falan hastaneye gittiler. Dün babam endokrin sonuçlarını öğrenememiş. Bugün annemi de götürdü. Sabah birlikte şeker takibi yapıyorlardı günlerdir. Bugün son hastane günleri. Geldiklerinden beri hastanedeler. Bugün de inşallah endokrin sonuçları güzel olursa Allah'ın izniyle bitecek kontrolleri. Babamlar birkaç gün daha burada kalacaklar. Ameliyat geçene kadar en azından Allah'ın izniyle. Ameliyatı Zeynep abla da ablam da gelmeyi çok istiyor. Ameliyat tarihi belli değil. Belli olduğunda onlar da gelecekler inşallah. Kahve yaptım kendime. Evimi süpürdüm, toz aldım. Yatak örtümü değiştirdim. Arkada düdüklüde babam baklayı çok sever, iç baklayı. Ondan almış, onu pişirdim. Dün annem ayıklamış. Yaprak içini hazırladım. Yaprağı suya bastım, kaynar suya, annemin saracağı yaprağı. Her şeyi hallettim arkadaşlar. Ee, şans şifanın kafesini temizledim. Ee, polen aşırı derecede camları açıyor sıcak olduğu için de. Tam böyle Antalya'nın çok güzel havaları, gündüzleri sıcak ama e, tam güzel havalarında camları açıyoruz havalansın diye. Öyle olunca da aşırı derecede süpürgede gösterdim ya size, sarı sarı böyle polenler oluyor. Kahvemi bugün sizinle birlikte içeyim, ben biraz sohbet edeyim istedim. Neyi fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Elif Ada yoğun bakıma girdiğinde üç Mart'tı. Şu anda Elif Ada'nın yoğun bakımda kırk sekizinci günü. Ben Amine'de bir kırk dört gün e, beklemiştim. Yoğun bakım kapısında trakeostomi açıldığı sürece Elif Ada'nın daha uzun bir süreç oldu. Bu yüzden de e, çok gerildiğim dönemler oldu. E, ilk bir ay böyle hırsımı alamadım. Stresimi nereden alacağımı bilemeyip çok yediğim günler oldu. E, çok stresli atlattığım, geçirdiğim günler oldu. Bu size de yansıdı. E, içeride hala bir şey yapılmıyor diye kendi kendime çok kızdım. Aslında onlar birçok şey yapıyordu ama benim sadece odaklandığım nokta şuydu. E, buradan yazıyorsunuz görüyorum ama odaklandığım nokta sadece şuydu. Hani dalak alınacak, çünkü dalak büyüyor ve dalak alındıktan sonra kurtulacak. Entübeden kurtulacak, o basıdan kurtulacak, o şişlikten kurtulacak. Ona hep adapte olduğum için de e, diğerleri açıkçası beni böyle içeride tabii ki birçok şey yapıldı. Allah bin kere razı olsun. E, çok çok iyi bakılıyor. Başka yere gitmekten hep korkuyorum. Zaten en basit bir damar yolunu bile başka yere açtıramadığımdan çok korkuyorum. Dönüp dolaşıp yine biz tıp fakültesine geliyoruz diye bunu defalarca söyledim. E, ama e, İşte annelik. O bir ayı sürekli yedim. O Ramazan'da biliyorsunuz zaten şeker hastasıyım. Aşırı derecede yeme isteği oldu. Ee, uzunca bir ara sessiz kaldım. Psikoloğumla görüştüm. E, stresimin farkındaydım ama iki evlat kaybından sonra bu stres beni kaybetme korkusu tamamen vücudumu sarmıştı. Beynimi hiçbir şey düşünemiyordum. Sadece Elif Ada'nın çıkardığım son gün kıyafetlerini koklayıp sadece Elif Ada'yı düşünerek geçirdim günleri. Hala öyle ama stresim azaldı. İnsanoğlu kabulleniyor arkadaşlar bazı şeyleri. İnanın neyi fark ettim biliyor musunuz? Elif Ada üç Mart'ta girdi yoğun bakıma. Elif Ada alıştı ya. Hani şey vardır ya, bir süre vardır, alışma süresi kırk gün. Babam hep bize çocukken derdi. İşte böyle e, lise dönemimizde işte kızım namazınızı kılın orta sonda falan. kırk gün kılın, size ne istiyorsanız onu alacağım. E, biz saat istemiştik ablamla hatta o dönem. Hani içinizden gelerek kılın kırk gün. Çünkü kırk gün e, bir şeye devamlı devam ettiğiniz zaman, tam bu süreci bilmiyorum ama babamın dediği kadarıyla biliyorum. İnanın insan alışıyor, alışkanlık haline getiriyor. Elif Ada'nın neyi fark ettim onu söyleyeceğim. Ee, kırk sekizinci gün bugün ve Elif Ada artık, annemler geldi bir saniye. Annemi göstereyim size. Geliyor yavaş yavaş merdivenlerden. Anne geleyim mi? Ya canımın içi. Hadi gel. Babam da aşağıda, şimdi o da çıkar. Ben de hazırım. Annem elini yıkamaya girdi. Bidonlar, bidon almışlar yaprakları basmak için. Babam da geldi şimdi. Bir sonuçlarını öğreneyim geleyim. Evet, babam size mesajı var.
Saçım gözüküyor ama. He?
<laughs> Babamın size mesajı var. Babama dedim ki gelin arkadaşlar, gel baba seni de görsünler diye. Babam da ne dedim baba?
Yakışıklı mıyım dedim. İyi çıkar mıyım? Saçıma başıma bir bak dedim. Şey olmasın dedim. Kötü gözükmeyelim mi? Göbeği çekeyim biraz. <laughs> Biz geldik. Kızımıza inşallah hayır getirdik. Ameliyat günü belki de bugün yarın olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Güzelce kızımızı alacağız. Ondan sonra ben memleketime döneceğim Allah izin verirse.
İnşallah. Ameliyatta babamlar gelince Allah'ın izniyle belli olmaya başladı.
Annemle sen de gel şöyle hanımefendi.
Annem ve babam.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Annem de iyi bu arada. Endokrinde sadece şimdi İnşallah.
Torunuma hayır getirdik inşallah. Hem gördük hem de ameliyat olacak inşallah.
İnşallah Allah izin verirse.
Hadi Allah'a emanet olun, ben kaçtım.
Tamam hadi bakalım.
Cuma'ya gideceğim Allah izin verirse.
Hadi hayırlı cumalar baba. Arkadaşlar annemle babamı da görmüş oldunuz. <laughs> Babam canım babam ya. Babama o gün sarıldım bir ağladım ki baba ben çok yoruldum diye. Biliyorum kızım dedi, biliyorum. Geçecek, hepsi geçecek. Birlikte Allah razı olsun bana can oldular.
Onu diyordum arkadaşlar, Mart'ın üçünde annem bu arada endokrin, yani şekeri yüksek çıkmış bayağı. Hatta sırtında bir kırık falan var mı diye sormuş. Sırtından röntgen çektirmiş. Nedenini bilmiyoruz. Neden öyle söyledi onu da bilmiyorum dedi. Ee, İnşallah hayırlı sonuçlar. Ee, yirmi beş Temmuz Haziran'da kardiyoloji, e, sintigrafi, yirmi altı Haziran'da böbrek nakli, yirmi yedi Haziran'da da endokrin kontrolleri varmış Allah izin verirse. Ee, Elif Ada'nın şöyle beni duygulandıran ne var biliyor musunuz? İnsanoğlu dediğim gibi kırk günde babam hep derdi namazınızı kılın. İnsanoğlunun alıştığı bir gün sayısı var galiba. Elif Ada normalde yoğun bakımda acite olurdu, ağlardı, taşikardisi çok olurdu, için için ağlardı. Ama şu son bir haftadır falan o kadar sakin, rahat, tabii ki acıları, ağrıları çok ağır bir süreçten geçti. Nefes alamadı, hala entübasyonda ama düşük dozda. Kalp yetmezliği başladı. Sonra oksijen düştü. İki defa hani bugün her şey kötü, bekleyin diye, Allah korusun her an her şey olabilir diye dendi. Bir gün gece yarısı, bir gün gündüz. Ee, çok ağır dönemlerden geçti ama insanoğlu, Elif de dahil arkadaşlar, neyi fark ettim biliyor musunuz? Alıştığını. Elif da oradaki o sürece alıştı. Daha sakin, boncuk boncuk bakıyor artık, ağlamıyor. İçin için ağlamıyor. E, taşikardisinden hani o sıkıntıları belli olur. Daha sakin artık. Meleğim benim. İnsanoğlunun alışmadığı ne var ki? Gerçekten çok duygusal. Ben, ben çok duygusallaşıyorum bu düşünce. kırk sekiz gündür orada ve artık alıştı ya. Ne kadar acı değil mi? Artık yapacak hiçbir şey olmuyor. Oradan çıkamıyor. Annesi babası sadece öğlen gelip görüyor. Sürekli bir doktorlar ve hemşireler var etrafında. Ve alışıyor. Alışmış meleğim. Sonra bir de arkadaşlar çok garibime giden bugün nevresim takımlarını değiştirirken ve bunu aslında geçen gün fark ettim. Mevsim değişti ya. Bayramda hani Elif Ada'ya bir sweatshirt almıştım ve hastaneden çıkarken sana bunu giydireceğim demiştim. Hatırlıyor musunuz? Seni onunla çıkaracağım. Mevsim değişti arkadaşlar. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki Mart'ın üçünde daha soğuktu, kıştı. Şu anda Nisan'ın on dokuzu ve mevsim değişti. İlkbahar geldi, çiçekler açtı. Havalar ısındı. Ben nevresimi artık yorganı kaldırıp battaniye açtım yatağımıza. Gerçekten şöyle düşününce o kadar yüreğimi acıtıyor ki resmen kızımdan ayrı. kırk sekiz gün ve daha ne kadar bir süreç bekleyeceğiz bilmiyorum. Rabbim ne eylerse güzel eyler ama düşündükçe böyle o kadar duygusallaşıyorum ki yani mevsim değişti, e, alışkanlık oldu. kırk günü geçtikten sonra insanoğlunun alıştığı bir süreç var, onu alıştı. Zorunluluk gibi onu orada şimdi şu anda artık sakinledi. E, çok garip ya. Gerçekten insanoğlu iyi ki anda kalmıyor. Gerçekten. Bu bence küçücük çocukta da olsa bizlerde de olsa iyi ki anda kalmak yok arkadaşlar.
Bir de şunu söyleyeceğim. Ben de daha sakinim. Artık o hırsla yemek yemeyi bıraktım. Ee, dedim ya hani alışıyor insanoğlu gerçekten. Başta ben hep şey düşünüyordum. Böyle sürecin üç gün olacağını. üç gün dört gün yatar çıkar diyordum. Çünkü hiçbir şey yokken bir anda al aşağı oldu her şey. Bir dalak arkadaşlar, Fatih'le o gün eve dönerken arabada tartıştık biliyor musunuz? İşte kurcalattık, dalakta çıktı, işte çocukta dalakta problem çıktı, kurcalatmayacaktık çocuğu falan diye. Böyle o gün kavga bile ettik arabada. Ben de kurcalatmadım. Neticede mesaneye bakıyorlardı. Hani hatırlıyor musunuz? Tak kullanacak mı diye mesaneye bakılırken dalak ortaya çıktı böbreği göremeyince. Çok garip ya. Rabbim bize gösterecekmiş. İyi ki de diyorum o gün göstermiş. Daha sakinledim. Evet çok gergindim. Hırsımı alamıyordum. Ee, o beş, dört beş gün geçtikten sonra Rabbim alıştırıyor mu acaba, kaybedecek miyim diye çok korkular yerleşti beynime. Psikoloğumla konuştum. İlaç dozunda artış yapabilir miyiz? Bunları konuştum. İlaç kullanıyorum biliyorsunuz. Rabbime sığındım. Her gün Kur'an-ı Kerim okudum. Şifa ayetleri okudum. Ee, Yunus Aleyhisselam'ın duasını okudum. Şu anda yoğun bakımda olan hastalar için okunacak duayı okuyorum. Rabbim gönlüm ferahlayana kadar insanoğlunun galiba teslim olma süreci ve tevekkül süreci de kendim ne olursa olsun iki tane evlat kaybettim. Bu süreçlerden geçtim. Ama hiçbiri aynı değil. Ne trakeostomili bir çocukla Elif Ada'nın durumu ne de ya kendi özel çocuklarım iki taneydi. Biri trakeostomi, biri normalde Elif Ada. Ben ikisini bile hiç kıyaslamadım. Eymen'in bambaşka çocuktu. Aminem bambaşka çocuktu. Eymen, e, Elif Adam bambaşka çocuk. İnsan alışır mı acıya? Alışmıyor. E, yoğun bakımda kaldı, bu sürece alışkın mıyım? Hayır, alışmıyor. İnsanoğlu gerçekten bir süreçten geçiyor. Çok agresif, çok gergin, çok stresli günlerim oldu. Bu sizlere de yansıdı, farkındayım. Hastanede yansıdı. Elif Ada'yı öyle gördükçe çıldıracaktım. Çünkü hep ölüm korkusuyla, her gün ölüm korkusuyla yaşamak gerçekten çok zor. Hele ki orada göremeyip onu ne olduğunu bilmediğiniz ve şu anda bakıyor mu, uyuyor mu, ağlıyor mu, e, acıktı mı? Sürekli acıkma refleksi var çünkü. Böyle ağzına uyarı vermeye bile, böyle krem sürerken bile korkuyorum. Kuş gibi açıyor ağzını. Ama zaman gerçekten ilaç. Hani bu kaybettiğiniz, çok yakınınızda sevdiğinizde hani kırk gün mum yanar, ateş yanar da kırkıncı gün sönermiş derler ya. Gerçekten galiba insanoğlunun alışma süreci de böyle bir şey. İnşallah her şey çok güzel olacak. Selaların yüzü suyu hürmetine, bugün Cuma'nın yüzü suyu hürmetine. Ee, Rabbim en güzel vekil. Ee, bizim şer gördüğümüz her şeyde vardır bir hayır. İşte bu süreçler, kaybetme korkusu beni delirtti. Çünkü ne e, iki evlat kaybı ne de bu yoğun bakım sürecine insanoğlu alışmıyor arkadaşlar. Çabuk unutuyor geçtiği günleri. İyi ki unutuyoruz. Bir de böyle bir gerçek var. Rabbim hayırlısını versin. Dermansız dert vermesin.
Hepimize bu selaların yüzü su hürmetine şifa bekleyenlere, gönlü darda olanlara, hasta olanlara şifa versin. Gönlü darda olanlara ferahlık versin. Maddi anlamda sıkıntı yaşayanlara maddi anlamda sağ, güç, kuvvet versin. Eşiyle, eşi, dostu, akrabasıyla imtihanda olanlara Rabbim yardımcısı olsun. Elif adamın yardımcısı olsun. Bütün özel meleklerimizin, hasta çocuklarımızın, yoğun bakımda yatanların, hastanede yatanların, sevdiklerimizin, eşimizin, dostumuzun Rabbim yardımcısı olsun. İnşallah selaların yüzü su hürmetine. Ben şimdi arkadaşım var, çok sevdiğim Nesibe, Mehmet abi eşi sürekli Elif Ada'ya Yasin okutup, sürekli Kur'an-ı Kerim okutup çocuklarıyla birlikte öğrencileriyle dua ediyorlar Elif Ada'ya. Hepimiz gibi. Allah razı olsun. Zeynep Vera, daha önce aslında YouTube kanalımda görmüştünüz. Belki de bir minder götürmüştüm, hatırlıyor musunuz? Zeynep Vera bugün botoks olmuş. Şimdi erken çıkacağım biraz. Şu anda saat on iki on geçiyor. Bir buçukta görüş. Ben şimdi çıkacağım. Babamların gelmesini bekliyordum. Ve ona bir geçmiş olsun diyeceğim. Günübirlik cerrahi demiş. iki üç saat gözlemde tutup gidiyorlarmış. Yanında olmak istedim. Sonra da meleğimi bekleyeceğim. Fatih iş yerinden gelecek, Allah izin verirse. Sonrasında ne yaparız bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. İyi ki anda kalmak diye bir şey yok. İyi ki insanoğlu unutuyor. Görüşürüz. Ve e, bugün biraz sürme sürdüm. Ben iyi olmalıyım ki dedim, Elif Ada da iyi olmalı. Ben iyi hissetmeliyim ki o iyi hissetmeli. Ben mutlu olduğumda Elif Ada'ya da ona geçeceğini zaten biliyorum arkadaşlar. Yani normalde de biz öyleydik. Elif Ada kötüyse ben kötüydüm. Ben kötüysem Elif Ada kötüydü. İkimiz de iyi olacağız inşallah. Bugün kızıma süslendim biraz. Ona kitap seçtim. Onları da götüreceğim. Onu da götüreceğim. Bir tane seçtim. Anca vaktimiz oluyor şarkı söyleyip kitap okuyup onunla konuşurken. Anca süre bize o kadar kısıtlı kalıyor, yeterli oluyor. İnşallah her şey çok güzel olacak. Selaların ve Cuma'nın yüzü hürmetine. İnsan şuraya gelince umut dolar mı ya? Vallahi sanki yanımdaymış gibi hissediyor insan. Elimden gelse hiç buradan gitmeyeceğim. Bakın mevsim nasıl değişti. Çiçekler açtı, kuş sesleri. Ay kurban olayım. Hadi Elif çık da seninle birlikte gezelim bak. Tam gezmelik havalar anne kuzusu. Anne kız günleri yapalım inşallah. Geldim. Hayırlı haberler, güzel haberler alacağım. Mutlu olacağım bir gün olur inşallah. Şimdi arkadaşımın kızının botoksu olmuştu. Onu ziyarete gidiyorum. Günübirlik cerrahiye.
İnşallah ben de çok güzel haberler alırım bugün minnoşumda. Arkadaşlar şimdi biz Fatih'le buluştuk. Eve arabayı bıraktım ben. Ee, Elif Ada'nı, Elif Ada'yı bugün çok güzel gördük. Elif Ada böyle sürekli elleri hareket halindeydi. Daha önce böyle burnu kaşınıyordu, kaldıramıyordu ama e, doktor görüşü aldığımızda doktor bey dedi ki artık Elif Ada ellerini bile kaldırıyor dedi. Rabbime binlerce şükürler olsun. Size müjdeli bir haber, müjde vereyim. Elif Ada solunum testini dün geçmiş. Müjdeler olsun. Dediğim gibi Elif Ada solunum testini geçmiş. O kadar mutlu olduk ki hatta Murat Hoca dedim ki hocam vallahi şu anda size böyle koşa koşa sarılacağım dedim yani. O kadar mutlu oldum. Şükürler olsun. Murat Hoca dedi ki bugün ekstübe etmemelerini, yani dün solunum testini geçmiş ama ekstübe etmemelerinin sebebi e, dalak ameliyatı arkadaşlar. Eğer dalak ameliyatında bugün ekstübe etsem onu dedi, akşama hadi dalak ameliyatını alıyoruz dediğinde entübe edileceği için zaten dedi. Çocuğu yeniden eziyet edip entübe etmek istemiyorum. Canını yakmak istemiyorum. O yüzden de bekletiyoruz dedi. Eğer dedi e, burada da şu, bugün de şöyle bir şey çıktı karşımıza. Çocuk cerrahisi bu sefer çocuk enfeksiyon zorunluysa evet olmak olmaz olsun. İşte antibiyotik kontrolü falan olsun diye izin vermiş. Bu sefer de çocuk cerrahisi demiş ki e, alınmalı mı alınmamalı mı? E, bize dedi ki gidin dedi lütfen dedi. Yani bugün dün dedi hatta artık Oğuz Hoca dedi Murat Hoca ya bu çocuğu kırk yedi gündür burada tutuyorsunuz. Ee, ilk bir haftası hadi enfek-, enfeksiyonu vardı. O riski şu anda çocuk attı o bir hafta. Sonrasında yaklaşık kırk gündür biz bu çocuğun dalağının alınıp alınmamasını konuşuyoruz demiş. Yani bu çocuğun dalağı alınması gerekiyorsa ki heyette böyle bir karar çıktı diyor. Sonra Oğuz Hoca ile de görüştük. Heyette böyle bir karar çıktı diyor. Hala diyor konsey toplandı. İşte dalak alınmasına karar verildi. Hala neden e, alınmalı mı alınmamalı mı? Bugün Murat Hoca da bize açık ve net arkadaşlar söyledi. Bu işte e, büyük bir ameliyat, riskli bir ameliyat, işte e, alınmak zorunda ama e, şikayet edilmekten açık ve net burada gidin dedi. Yani Abdurrahman Hoca çocuk cerrahisiyle görüşün dedi. Çocuk cerrahisine dedi bir görünün. kırk yedi gündür dalak operasyonunu bekliyor bu çocuk. Ne kata çıkarmamıza izin veriyorlar diyor. Ne buradan yoğun bakımdan çıkarmamıza izin veriyorlar. Ne de dalak ameliyatı hala muallaktalar. Gidin bir konuşun dedi güzellikle. Hani neden olmuyoruz hocam, niye bekliyoruz gibi dedi. Ben dedim hocam dedim bizi şikayet ederler, bir sıkıntı olur da Allah esirgesin bizi şikayet ederler diye korkuyorlar deme dedim. Aynen öyle dedi. Çünkü dedi burada dedi hani riskli bir durum olup da dedi Elif Ada Allah korusun risk her ameliyatta var ve yoğun bakımda olduğu sürece zaten riskli dedi. O yüzden de dedi bunu almaktan, göze almaktan çok fazla mahkemeye verildikleri için, verildiğimiz için dedi Bunu göze almaktan korkuyorlar dedi. O yüzden dedi benim size tavsiyem, Oğuz Hoca dün net kararını bildirdi. Bu çocuk artık yoğun bakımda neden tutulsun, kırk yedi gündür burada. Artık net alınması gerekiyorsa bu dalak alınacak. Neyse biz ondan sonra Murat Hoca dedi, hatta elini kolunu çok güzel hareket ettirmeye başladı Elif Ada dedi. Kollarını kaldırıyor dedi. Sonra e, bu hani arkadaşlar şey bağırsak anslarının en derin yerinden sıvı alınmıştı ya. O sıvıda da e, enfektif bir yapı görünmüş. E, bu sebepten de sırf dedi, bize mesaj geldi çünkü patolojik işte patoloji çıkmıştır. İşte ya doktorunuzdan ya da sizi yönlendirenden bilgiyi alınız diye. Sonra neyse bunu sorduk yoğun bakımdaki işte Murat Hoca. Murat Hoca dedi ki evet çıktı. Enfeksiyon, orada bir enfektif bir yapının olduğunu sıvıda. Ee, eğer dedi çocuk cerrahisi zaten dedi dalağa izin verse aslında dedi alınmasını yapsa, dalağı alsa orayı dedi ılı, sıcak serumlu sularla yıkıyorlarmış arkadaşlar, steril serumlarla ve e, şey oluyormuş, e, enfeksiyon da geçiyormuş, bunu da söyledi. Aslında çok da faydalı olabilir Elif Ada'ya dedi. Bakalım e, inşallah her şey çok güzel olacak. Sonrasında biz bizim hastanede bir tanıdığımız abimiz var bizim. Hakan abimiz. Hep birlikte hani bir pikniğe gitmiştik, hatırlıyor musunuz? Gülsüm diye arkadaş. Onun eşi. E, o şey söyledi. E, onunla ona söyledik. Dedik ki o Murat Hoca'ya da hani bizim bir arkadaşımız var. Gidip birlikte, o da tanıyor Abdurrahman Hoca'yı. Gidip birlikte konuşalım mı? Çok da güzel olur dedi. Biz Hakan abi aradık. O arada ben sabah sekiz buçukta kahvaltı yaptığım için e, yemek tost yiyelim dedik. Birlikte gidelim. Hakan abi de bizi beklememiş. Önce aramış çünkü sabah gitmiş. Dün Zeynep'ten öğrenin Metehan'ın annesi. Metehan'ın annesine sormuş nasıl Fatma'da Elif Ada'nın durumu diye. O da Abdurrahman Hoca'dan işte şey bekliyorlarmış, yoğunmuş deyince ben sabah sorayım. Ben onunla hani konuşuyorum, konuşmuşluğumuz var hani e, samimiyiz de diye. Bugün sabah gitmiş, ameliyatta olduğu için bulamamış. Sonrasında e, aramış şimdi bize, bize gelmeden önce. E, sonrasında da gitmiş birebir görüşmüş. Ameliyattan çıkmış birebir de görüşmüş. Eğer anesteziye hazır olsaydı, anestezi izin verseydi ben bugün Elif Ada'yı ameliyata alacaktım. Anestezi ne zaman konsül, yani kapatır dosyasını ve hazır der bu çocuk anestezi açısından uygun der. Ben o zaman direkt çocuğu en geç çarşambaya kadar dediler değil mi? En geç çarşambaya kadar biz bu çocuğu ameliyat edeceğiz demişler arkadaşlar. Demiş Abdurrahman Hoca. Sonra biz yeniden gittik Murat Hoca'yla bunu söylemeye. Oğuz Hoca'yla karşılaştık. Murat Hoca yokmuş. Yani yoğun bakım profesörüyle karşılaştık. O da dedi ki aslında muallaklı ben dün böyle böyle dedim. Bu çocuk zorunlu ameliyat olmak zorunda. kırk yedi gündür burada. Çünkü diyor ki heyetten kuruldan Netleşti. Heyet karar verdi. Bu çocuk operasyon olmak zorunda dendi. Ama hala olmalı mı olmamalı mı kararını düşünüyorlar dedi. Neticede bize olmayacaksa bile neden olmasını istemiyorsunuz? Bunu söyleyin diyoruz. Onda da bir cevap yok dedi. O yüzden dedi ben de netleştirelim. Heyetten zaten böyle bir karar çıktı. O yüzden de e, bize söyleseler diyor nedenini sebebini biz yine diyor buna diyor şey yapacağız diyor. Böyle arkadaşlar yani inşallah en hayırlı zamanda her şeyin en güzeli olur. Şimdi biz e, özel hastane... Arkadaşlar e, biz şimdi şeye geldik. Benim ehliyetim kırıldı. E, zaten bir de şey değiştirmemiz gerekiyordu. Benim hatta inanmazsınız belki ama hala şeyle duruyor. Akdemir soyadıyla, kızlık soyadımla duruyor. E, ehliyetimi değiştirmem gerekiyor. Yeni kimlikle hem ehliyetimi bir arada yaptırmam gerekiyor. Onun için e, Elif Ada aslında yoğun bakım sürecindeyken yaptırabilme fırsatımız varken yaptıralım diye istiyorduk ama bir türlü nasip olmuyordu. Bugün şimdi bir özel hastaneye geldik. Hemen göz muayenesi olacağız. Sonrasında da kaymakamlığa başvurup ehliyetimizin ya da emniyete mi gideceğiz onu bilmiyorum ama tam olarak işte bu E-Devlet'ten olan şeyleri falan formu dolduracağız. Allah izin verirse onları da değiştirip halledelim diyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin. Ameliyat olacağı gün topluluktan size bilgi vereceğim arkadaşlar. İnşallah hepimiz dua edelim. Her şey çok güzel olsun. Meleğim için en hayırlı zamanda en güzeli olsun inşallah. E, ameliyat çok e, büyük bir ameliyat ve riskli dediler. İnşallah meleğim bu riski de atlatır ve annesinin babasının kucağına gelir. Dualarınız candır. Eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.